Yeni nesil, ah yeni nesil, yeni nesil. Şu medyatik unsurlarla, medyatik faaliyetlerle, idollerle, idollerle. Artık nedir, it midir, idol müdür neyse artık onlarla hepten zıvanadan, yoldan hepten çıkmış gitmişler. Sanatçılar, sanatçı sıfatıyla, sanatçı, idol olmuş ya, genç kızın duvarında tanımadığımız, bilmediğimiz elin ecnebisinin fotoğrafı var, kız. Neymiş? Biber. Asmış, ona bakarak yatıyor her gece. Müslümanın torununa bak ya. Müslümanın torunu. Niye? Niye bunu yapıyor? O kızın bir boşluk var, bir yerde bir boşluk var, onu doldurması lazım. Onu doldurması lazım. Gitti işte oradan biberleniyor. Oradan aldı, oradan dolduruyor o boşluğu. Erkek çocuğuna bakıyorsun, aynı şekilde başka elin ecnebisinin fotoğrafını asıyor. Elin ecnebisinin fotoğrafını asıyor. Benim genç delikanlım akşam yatıyor aşağı, onun karşısında uyuyor. Gençlerin odalarına gidin bakın. Gençlik odalara gidin bakın. Nereden alıyorlar bu ilhamları? Sanat, sanatçı. Sanatçılarla resim çekmek için, sanatçılarla beraber olmak için gayretler almış başını gidiyor. O sanatçılar da çıkıp şeylerde, sahnelerde neler konuştuklarını çok iyi biliyorsunuz. Ah onlara bir gün inşallah değiniriz. Hakkınızı helal ediyor musunuz diye de bir de imamın önüne geliyorlar ondan sonra. Hakkınızı helal ediyor musunuz bu sanatçıya? Niye edelim amcacığım? Niye edelim? Şey demişti o, demişti ki bu sanat sahnede namaz kılınacaksa açılmasın burası, namaz kılınmayacaksa açılsın. O zaman tamam öyle mi dedi? Hakkımızı helal ediyoruz. Sanatçı. Dinsiz imansızlar. Erkekseniz, adamsanız musallaya da gelmeyin. Gidin oralardan leşinizi kaldırın, yok edin kendinizi. Yakacak mısınız? Boğaza mı atacaksınız? Kimleri rehber ve örnek alıyorsanız onlarla beraber yok edin kendinizi. Adamsanız, erkekseniz, sanatınıza saygınız varsa sanat duruşunuzun devamını, arkasını getirin, musallaya gelmeyin. Beğenmediğiniz imamların önüne gelmeyin adamsanız. Emek sinemasında diyor, eğer sahnesinde namaz kılınacaksa diyor açılmasın bu sahne. Eğer sahnesinde sinema oyunları olacaksa, cıbıldak cıbıldak kadınlar bacaklarını gösterecekse, tiyatro oyunları olacaksa, İslam'a hakaret edilecekse, dine hakaret edilecekse, başka başka kültürler bu insanlara empoze edilecekse, tiyatro adı altında gençler ve çocuklar zehirlenecekse, emek sineması açılsın. Ama sahnesinde namaz kılınacaksa açılmasın diyor. Şak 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 şak. Oradaki bütün zevat hepsi alkışlıyorlar. Neyi alkışlıyorsun? Ne dedi de alkışlıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne? Bir anda hepsi dinden çıkıyor ya. Böyle bir şey var mı? Alkışlayanlar, tasdik edenler bizim namazda amin dememiz gibidir. Veleddallin, amin, amenna. Biz de katılıyoruz demektir. Sizin amininizde alkış. Bir salon dolusu insan komple o işi tasdik ettiniz. Komple dinden çıktınız. Cehenneme zümera. Yolunuz açık olsun.
İyi tamam, buraya kadar eyvallah. İsteyen istediğini desin. Gırtlağını sıkamayız adamın. Ama iyi de bu adam öldüğü zaman, bu adam rahmeti Rahman'a kavuştuğu zaman, o rahmeti Rahman sanki babasının çiftliği ya, o çiftliği miras olarak kalmış ona. Adama miras olarak Allah'ın rahmeti miras olarak adama düşse bu kadar kolay kavuşmaz. Hemen Allah'ın rahmetine kavuştu. Ne biliyorsun kavuştu? Ne biliyorsun kavuştu Allah'ın rahmetine ya? Rahmetli, rahmetli. İyi adam idi rahmetli. Ne biliyor rahmetli kardeşim? Allah'ın rahmeti adamın babasının çiftliği olsa bu kadar kolay getirip oraya koymazlar onu. Etmeyin Müslümanlar. Adam hayatında gelmiş hakaret etmiş. Hocam ölünün arkasından konuşulur mu ya? Hele de sen şimdi din adamısın, yaptığın işe bak ya. Ölünün arkasından dine kustuğu hezeyanlarda beni çağırıp benim yüzüme karşı adam konuştu mu? Hanginizin yüzü oradaydı? O bizim arkamızdan dine hezeyanlarını kustu, hakaret etti. Ondan sonra ben konuştuğum zaman adamın arkasından konuşuyorum. Sankisi kendisi benim yüzüme karşı konuşmuş. Yüzüme karşı dinime hakaret etmiş adam. Adamsanız, erkekseniz aşağıladığınız, hakir gördüğünüz, her fırsatta aşağılamaya çalıştığınız, sanat adı altında bunu yaptığınız, sanatsal faaliyetlerinizde her defasında illaki dokundurduğunuz, aşağıladığınız o mübarek mekanlara, camilerin avlularına, minarelerin diplerine salya, sümük öldüğünüz zaman leşlerinizi getirmeyin o zaman. Getirmeyin leşlerinizi canım. Din senin eşine karışmayacak. Medeni insanlar. Sosyeteyiz biz. Sosyaliz. Sen kim? Ne benim karımın eteğinin boyuna sen nasıl karışırsın? Din senin hanımına karışmayacak. Başörtüsüne karışmayacak. Giyimine, kuşamına karışmayacak, tamam. Aşına karışmayacak, yediğine, içtiğine. O helaldi, o haram dediğin zaman hangi çağda yaşıyor? Ne helali haramı ya? Helal haram ver Allah'ım. Senin kulun yer Allah'ım. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Ne helali ne haramı ya? Ver ver ver. Faiz. En lezzetlisi o canım. Adam herkes kuyrukta. Ama Müslümanı da dahil olmayan da dahil. Herkes faiz kuyruklarında. Niye? Çünkü orada garanti getiri var. Garanti getiri var. Dünyalık olarak artı getiri var. Ama manevi olarak garanti götürü var. Müslüman götürü. Götürüyor seni faiz. Onun farkında mısın? Onu biliyor musun? Dinine karışmayacak, aşına karışmayacak, eşine karışmayacak. Neyine karışacak din senin? O zaman bırak leşine de karışmasın. Camiye niye getiriyorsun? Getirme camiye. Camiye niye leşini getiriyorsun kardeşim? Geldi. Ondan sonra bakıyorsun bizim hocalar. Sanki cenaze namazlarını kılmaya mecburlar. Kafana silah mı dayattılar kardeşim? Kılmayın bunların namazlarını. Kılmayın üç tanesinin namazlarını. Dördüncü sefer ağızlarını toplasın bunlar. Bu terbiyesizlikleri yapmasınlar. Biliyorlar ki o ne dersek diyelim. Nasılsa gideceğiz. İmamın bir tanesinin önüne uzandığımız zaman oh güzelce yıkayacak bizi. Oh tertemiz, pak, pür pak olacağız. Bir de namazımızı kıldıracak. Hatta orada da soracak. Ha bu adama hakkınızı helal ediyor musunuz? Bir defa da sormayacak. Üç defa soracak. İşimiz garanti.
Bırakın bu adamları bu rahat düşüncelerden kurtaralım bu adamları ya. Bu adamlara dünyada azabın ne demek olduğunu, sıkıntının, buhranın ne demek olduğunu, ahirette, kabirde, öbür tarafta neleri yaşayacağını dünyada bir yaşatalım. Mecbur değilsiniz imamlar. İslam'a hakaret eden, İslam'ı hakir gören, namaza hakaret eden, Müslümana hakaret eden insanların namazlarını kıldırmaya mecbur değilsiniz. Vallahi yeminle söylüyorum, benim önüme gelsin, kıldırmam. Hiçbir kanun beni mecbur tutamaz. Çünkü din itikat meselesidir, din iman meselesidir. Öte yandan bir tanesi çıkmış, caminin avlusuna gelmiş, hakkınızı helal ediniz. Çıktı iki tane delikanlı, etmiyorum dedi. Etmiyorum, evet. Ya edersin etmezsin daha, bu soru iki taraflı değil mi? Evet. Ediyor musun hakkını helal? Ediyorum. Ediyor musun? Etmiyorum. Tamam, etmeyebilirsin. Vay efendim, sen nasıl hakkını helal etmezsin? Ne diye hakkımı helal edeyim? Ne öğretti bu Türkiye'deki gençliğe? Nedir bu adamın özelliği? Ne yaptı? Bütün gençliğe bir hipler, poplar, rocklar, cazlar öğretti. Dinsizlik, imansızlık peyda etti. Bu fuzuli fuzuli işler öğretti. Ne hayrı var? Türkiye'ye ne hayrı var, faydası var? Hiçbir hayırlı işi yok. Hiçbir hayırlı iş olmadığı gibi nesli dejenere etti, bozdu. Avrupa'daki o ahlakı aldı getirdi. Onun önderliğini yaptı, onu aşıladı bu topluma. Onların dertlerini, sıkıntılarını şimdi çekiyoruz. Ben bu adam hakkımı niye helal edeyim? Etmiyorum dedi. Etmiyorum diyeni linç ettiler. Şu toplumun haline bakar mısınız ya? Sen nasıl hakkını helal etmezsin? Niye? Çünkü adam öldü. Ne olacak? Allah'ın rahmetine kavuştu. Çiftlik ya. Çiftliğe gitti. Çok rahat bir şekilde. Garanti Allah'ın rahmetine kavuştu. Ölen zaten tertemiz oluyor. Öbür tarafı gören yok ya. Bu insanlara inat. Bu gecenin yüzü suyu hürmetine, bu gecenin misyonu haline gelmiş olan, simgesi haline gelmiş olan beş vakit namaza inatla Müslüman başlaması lazım, devam etmesi lazım. Alışveriş merkezlerine gidiyorsunuz. Siz müşteri sizsiniz, biziz. Gittiğiniz alışveriş merkezlerinde bir vakit namaz kılmaya kalksanız sizi bodrumun bodrumuna gönderiyorlar. Arabaların daha alt katına gönderiyorlar, otoparkların altına. Neymiş? Mescit. Bir kareye bir kare yer. Bundan hala hakaret olur mu Müslüman? Niye oradan alışveriş yapıyorsun? Yapma o zaman. Veya çık orada bu nedir diye söyle, hakkını ara. Bunlar hakarettir. Bunlar üstü kapalı hakarettir. Ama bizim Müslüman zaten namazda gözü yok ki bir metrekare yere girse ne, girmese ne. Mescidi aramıyor ki zaten. Sen ben mescidi ararsak, sen ben namaz kılarsak o mescitler, o katlar bu kapitalist sistemde, bu kapitalist düzende emin olun en çatıya, en görkemli yere, en manzaralı yere konacaktır. Siz biz namaza sahip çıkmadığımız için bunları bodrumlara, mahzenlere hapsediyorlar. Onun için mesul sizsiniz, mesul biziz. O adamlar ne kadar suçluysa sen ben beş vakit namaza sahip çıkmayan, namazını kılmayan genç delikanlı, orta yaşlı, yaşlı dedesi kim varsa bu işi anlatmayan, uygulamayan hepimiz mesulüz. Hiç kaytarmak yok. Hepimiz bundan mesulüz. Bu din bizim, Müslümansak bunları size söylüyorum. İslam'ın beş şartından biri namazdır. Bir yere çalışıyorsun, işe girdiğiniz zaman. Sen makinenin başında durmazsan, mesaini tamamlamazsan, maaş kuyruğuna gidip maaş almaya hakkın yok Müslüman.
Bu dinin mensubuysan, namaz kılmıyorsan, namaz kılmayan insanın yarın el açıp da Allah'tan bir şey istemeye, cennet, cemalullah istemeye, Rabbinin rızasını istemeye hakkı yok Müslüman. En azından yüzümüzün tutmaması lazım.